Selam. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Bundan sonra size birkaç tane daha böyle b-roll verip ondan sonra bugünü bitireceğim. Ve bu video ile beraber de video ekimini bitirmiş olacağım. Video ekiminin artık son bölümündeyiz. Ekim'in sonuna geldik ve önümüzde kocaman bir Kasım var. Kasım boyunca ben biraz daha umuyorum ki en azından yazmaya ve hani o tarz işlere odaklanacağım. Ama yine de video yapmaya devam edeceğim. O yüzden merak etmeyin. En azından öyle umuyorum. Ama Ekim benim üzerimde çok büyük etkilere sahip oldu. Hem sizinle yani iyi iletişim kurabilmek açısından iyi etkilere sahip oldu. Hem de aynı zamanda sağlığım açısından da kötü etkilere de sebep oldu. Yani sadece çok çalışmaya bağlamak istemiyorum tabii ki ama bunun da etkisi vardır diye düşünüyorum bağışıklığımın düşmesinde.
Şimdi böyle bir tatile geldik. 3-4 günlük. Öyle takılacağız, dinleneceğiz. Bu sırada da alabildiğim görüntüleri alacağım. Size böyle bir hani vlog tarzı bir video da yaparım. Bundan sonraki videoda o olur. Ama bundan sonraki videonun ne zaman geleceğini kesin bir şekilde söyleyemeyeceğim. Ama yine de bu bir veda değil. Hani ben bir yere gitmiyorum. En azından bir süre daha dayanabildiğim kadar dayanmaya devam edeceğim. Çünkü yaptığım şeyden keyif alıyorum. Sizinle muhabbet etmekten çok keyif alıyorum. Bu arada kamera titriyorsa kusura bakmayın, masa titriyor, o yüzden oluyor. Ve yaptığımız her şeyden çok keyif alıyorum. Video ekimi bitmesin diyen çok fazla insan vardı yorumlarda. Video ekimi lütfen bitsin çünkü daha önümüzde çok daha güzel projeler var. Christmas yapacağız mesela. Christmas'ta ne kadar sık nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. Yani her günün sözünü verir miyim artık bilemiyorum. Ama mutlaka mutlaka güzel şeyler yapacağımıza eminim. Çünkü Christmas'la ilgili daha bile çok fikrim var. Bakalım neler olacak. Önümüzü birazcık açıkçası yaşadıkça göreceğiz. Evdeki bütün Cadılar Bayramı şeylerini kaldırıp geldim buraya ve döndüğümde Christmas dekorlarımı asmaya başlayacağım. O yüzden döndüğümde beni farklı bir şey bekliyor. Biraz olsun burada dinlenebilmek, hani gezebilmek iyi olacak sanırım. Aslında buraya daha çok hani Kıbrıs'ı görmeye, gezmeye diye düşünüp gelmiştim. Ama sanırım dinlenmeye de ihtiyacım var. Çünkü bu sene ne hiç tatil yaptım ne de gerçekten hiç çalışmaktan da tatil yaptım. Şikayet etmiyorum. Yaptığım işi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ama tabii ki yoruluyor insan ve kendi işinizin patronu olunca da insanın duru olmuyor. Eğer gerçekten hani keyif alıyorsanız ve güzel bir şey yapmak istiyorsanız. Bu duru kendime birkaç günlüğüne vermek istiyorum. En azından yani yine video çekip montaj yapacağım ama her gün bir tane yapmayacağım ya da her gün 3 tane yapmaya çalışmayacağım. Evet. 3,5 dakikadır konuşuyorum. Neyse zaten çok fazla şey yok. Bugünün konusu da en son vlogumuzun konusu da serbest bırakmak olsun o yüzden. Ben kendimi serbest bırakmaya çalışacağım biraz daha. Çünkü gerçekten çok stres altına girdim. Ve fark ediyorum ki bu ay aslında sadece benim stresim değil, birçok insan böyle bir stres altına girdi. Ben hepimizin böyle hani ortak bir bilince sahip olduğunu düşünmeye başladım artık. Çünkü ben ne hissediyorsam bakıyorum Twitter'da da insanlar aynı şeyi hissediyor. İşte hani en yakın arkadaşımla konuşuyorum. O da aynı şeyi hissediyor oluyor son benim hissettiğim süredir falan. O yüzden böyle belki de ortak bir bilincimiz vardır. O yüzden de bu videoları yaptığımda mesela doğru zamanlara denk geliyor. Ben şimdi birazcık serbest bırakmaya çalışacağım kendimi. Ve bu çok iyi olduğum bir konu değil. Kontrol etmeye çalışırım her şeyi çünkü. Bu sefer kontrol etmeye çalışmadan biraz keyfini çıkarmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten çok çalıştım ve en azından birkaç gün keyfini çıkarmayı ve dinlenmeyi hak ettim diye umuyorum.
Dinleneceğim, üzerime çok gelmeyeceğim. <laughs> Kendimi çok böyle hani şurayı görmek zorundasın, burayı görmek zorundasın diye baskılamaktan çok biraz daha yatmayı düşünüyorum açıkçası şu ara. Çünkü gelirken böyle düşünmüyordum ama şimdi öyle düşünüyorum. Benim size de son video ekimi tavsiyem bu olsun o zaman. Onun dışında Kasım'da görüşürüz. Yerimi görüntülere bırakıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Video ekiminin sonundan. Bay bay. Görüşmek üzere.